Merhaba, seni tanıyalım.
Merhaba, benim ismim Muhammed. İngiltere'de yaşıyorum. Doğma büyüme İngiltere'deyim.
Kaç yaşındasın?
20, 24 yaşındayım abi.
Ne iş yapıyorsun?
Vallahi abi yemek sektöründe çalışıyoruz. Pizzacıyız. Kebapçılık da var.
Kaç yıldır bu iştesin?
Abi vallahi ya çocuklukta falan saysam bir 10 seneye yaklaşık bir şeyimiz var.
<laughs> Evet, bana söylenenlere göre sen arabalardan iyi anlıyormuşsun.
Var tabii ha, arabalara karşı şeyim var.
Şimdi ilk defa araba alacak bir kişi için ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Abi ilk defa araba alacak kişi şöyle bir şey alması lazım. Ucuz bir araç alması lazım. Niye derseniz acemiliğinizi o araçta atlatabilirsiniz.
Evet,
Örneğin yani pahalı araba aldığın zaman, vurduğun zaman, şey yaptığın zaman yani çok masrafa büyük paralara mal olabiliyor.
evet.
Ama vallahi abi arabalar şöyle bir şey de var İngiltere'de, yani Facebook Marketplace de var.
Peki nereden alalım arabayı Mehmet? Evet,
Ben kendim ihale üzeri alıyorum. İhale bazen arada yaptığım için bu işi ihaleler üzerinde alıyorum abi.
tamam. Evet. Nasıl işliyor ihale süreci?
İhale süreci abi valla çok böyle hızlı, 30 saniyede arabalar böyle satılıyor resmen.
Online mi yoksa fiziksel?
Online de olabiliyor. Gidip kendin de physical olarak da bakabiliyorsun.
Sen isim verebileceğin bir yer var mı?
Var abi tabi, Aston Barclay var auction'lara.
Evet,
En yakın misal Londra'ya Chelmsford bölgesinde var. Essex bölgesine düşüyor.
evet, evet.
Mannheim Auction var. Ama maalesef bu Mannheim Auction şey oldu.
Hı hı.
Covid'den sonra sadece online üzeri şeyler, servisler var.
Evet.
Bir de British Car Auction zaten İngiltere'nin en büyük ihale şeyi, araba ihale merkezi.
Tamam. Evet,
O da zaten Covid'den sonra sadece şu an fiziksel olarak gidebileceğin yerler yani büyük şirketlerden Aston Barclay var.
evet,
Veya birkaç yerler daha var da ben gitmiyorum veya bilmediğim yerler de var yani.
evet, evet anladım. Peki bir yeni başlayanlar için bu işe bir arabanın yıllık masrafı nedir? Vergiler, MOT, servis hepsi.
Abi vallahi abi şöyle söyleyeyim. Misal ben kendim, benim önce de BMW'm vardı bildiğin gibi.
Evet.
Yıllık ona o da ben yani 7 senedir araba kullanıyordum. Bu ülkede 17 yaşında ehliyet alabiliyorsunuz.
Hı hı.
1200 pound yıllık sigortası vardı.
Evet.
Efendime söyleyeyim bir de 1000, 1200 lira şey vardı. Mesela servisi de bayide yaptığım zaman, BMW bayisinde yaptığım zaman hiç yoksa minimum, o da yani en kötüsü yani pek bir masraf çıkmazsa bir 700-800 liraya patlıyordu.
Hı hı. Evet. Evet.
O da yani benim kullanımıma göre misal yılda iki sefer servis yapıyordum. Bir servis 1000 liraya patlıyordu. 1100, en son hatta yaptığımda 1300 liraya, 1300 mü 1400 pound'a patlamıştı.
Evet. Evet.
Şey olmuştu, ne olmuştu? Balatalar falan gitmişti vesaire.
Evet.
Ondan sonra zaten lastikleri ayrı bir dert.